Ve merhaba arkadaşlar. Ya size inanamıyorum. Daha demin bana bir bildirim geldi. Hani size video atmıştım ya arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum diye. Bu arada 452 görüntülenmiş dün attığım Nurettin Derin TikTok videosu. <sighs> İnanamıyorum artık size. Bana daha demin, bu arada dün gördüm 23 abone olmuşuz. Çok sevindim. Bana bir bildirim geldi. Yeni abone diye bir bildirim geldi YouTube'dan. Gidip baktım. Ve gidip baktığımda inanamadım. Dedim ki 24 aboneyi falanız. Bu arada 20 abone yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Geçmişsiniz. Siz 20'yi geçip 30'u bile geçmişsiniz. 40'a ulaşmışsınız. 40'ı da geçmişsiniz. Yani 48 kişi izlemiş. 43 40, yani 48 kişi izlemiş. 43 kişi, 43 abone olmuşuz arkadaşlar. 5 kişi abone olmamış ama onların da canı sağ olsun. Ya izlemeleri yeter arkadaşlar. Dediğim gibi yani yeni bildirim geldi. Ondan sonra bildirim geldiği için bir gidip baktım. Gidip baktığımda da yani 43 aboneye ulaşmışız. 24 falan bekliyorum. Ben bir baktım karşımda 43 abone yazıyor. Bu arada arkadaşlar arada paylaşacağım videolara yeni aboneleri söyleyeceğim. Yeni aboneleri, her gelen yeni aboneyi söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii TikTok videolarının yanına ekleme yapamayabilirim. Ama yorumlar kısmında kesinlikle yeni aboneleri yani yorumlar açık olursa yeni aboneleri söyleyeceğim. Eğer bu videonun yorumları açıksa arkadaşlar sizden tek isteğim Bulut ailesi büyüdüğü için ya yorumlara bütün abone olan herkes ya şey yazsın, bulut emojisi koysun. Abone olan olmayan herkes bulut emojisi koysun. Tek isteğim bu arkadaşlar sizden. Bulut emojisi bulamayanlar bulut da yazabilir. Bulut ailesi de yazabilir. Çok teşekkür ederim. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Yeni abonemizin ismini söyleyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, yeni abonemizin adı Sana Ullah. Teşekkür ederim abone olduğun için. Herkese teşekkür ederim abone oldukları için. Bakın şimdi bir şey daha göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, 24 aboneydik. 43 abone olduk. 19 kişi abone olmuş. 19 kişi Bulut ailesine hoş geldiniz diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Dediğim gibi bu yorumların altına tek isteğim bir bulut emojisi veya bulut ailesi yazmanız. Ve ya bir şey de söylemek istiyorum. Hazır video çekiyorken dedim. Arkadaşlar yorumlarda bana çok sataşılıyor. Artık bana bayağı bir sataşılmaya başladı.
Geçen paylaştığım videoda bana adımı soyadımı sormuş biri. Ya ben dedim ki neden sordun dedim. Ondan sonra senin soyadın Derin mi dedi. Ben de hayır, buna gerçekten inandın mı diye yani random attım. Ondan sonra peki ismin soy ismin ne dedi bana. Ben dedim ki ya söylemek istemedim arkadaşlar. Yani benim hiç kimse kendisini belli etmiyor. Burada benim konuşmam bile yani bir anormallik. Normalde hiçbir fan kendini belli etmez. Ama ben yani burada konuşma da yapıyorum. Ve arkadaşlar bana ismimi soy ismimi sormuş. Ben doğal olarak söylemek istemedim. Yani o benim yani söylemek istemedim. Gizli tutmak istemedim arkadaşlar kimliğimi şimdi açıkçası söylemek gerekirse. Ve gelmiş diyor ki ismini soy ismini söylemezsen seni şikayet edeceğim diyor. Arkadaşlar bu çok saçma bir şikayet şey değil mi? Bana göre aşırı saçma. Ben sana adımı soy ismimi söylemek zorunda değilim. Bir de gelmiş diyor ki arkadaşlar bana, İnsanların üstünden prim kasma, insanların soy ismini çalma. Orada Süheyla Derin yazmıyor farkındaysanız. Yanında Süheyla Derin fan yazıyor. Süheyla Derin fan yazıyor yani yanında. Bunu da Süheyla Derin yazsa tamam anlarım. Onun ismini soy ismini çalıyorum. Anlarım ama Süheyla Derin fan yazıyor. Neden bana sataştığını zaten anlayamadım. Seni şikayet edeceğim diyor. Şikayet edebilirsen et yani. Ne diyeceksin? Çocuk istismarı mı diyeceksin buna yani? Bildirirken çocuk istismarı mı yazacaksın? Anlamadım yani arkadaşlar. Bayağı bir şoka uğradım. Ya dediğim gibi biz büyüyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Lütfen bana, ya ben sizi mutlu etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela bilmediğiniz bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Derin ailesinin TikTok videolarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışmamın sebebi arkadaşlar prim değil. Çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın, küçük arkadaşlarımızın ailesi TikTok yüklemeye izin vermiyor. TikTok yüklemesinin ona zararlı olacağını söylüyor. Ben de bu derin ailesinin yani TikTok'larını paylaşıyorum. Sizi mutlu etmek istiyorum. Onlar hakkında bilgiler veriyorum. Güzel güzel şeyler yapıyorum. Ama ya ben sizi üzmek istemiyorum. Siz de beni üzmeyin arkadaşlar. Yani ben sadece sizden bir beğeni, bir yorum, başka bir şey istemiyorum ya. Bir yorum yani. Yanımda olduğunuzu göstermeniz için bir yorum istiyorum. Ama bana sataşıyorsunuz yani. İnsanlar var arkadaşlar. Lütfen ben sizi sadece mutlu etmeye çalışıyorum. Bir de kavga çıkardıkları konular arkadaşlar çok ufak tefek, kavga çıkmayacak konular.
Lütfen böyle yapmayın. Ben üzülüyorum. Sizi üzmek istemiyorum. Ama bir süre sonra insan kendini tutamıyor. Zor tutuyorum. Siz bana küfürler ediyorsunuz. Ben kendimi tutuyorum. Diyorum ki ya hiçbir şey yazma. Sen ona küfür etme. Kırma onları diyorum. Ama siz beni çok kırıyorsunuz. Ya bazı arkadaşlar beni çok kırıyor arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Ben ya sizi mutlu etmek için videolar paylaşıyorum ama siz beni gittikçe bazı arkadaşlar kırıyor. Ben ya sadece görüşlerimi bildiriyorum. Görüşlerimi bildirmiyorum da sadece videolar paylaşıyorum sizi mutlu etmek için. Ama siz gelip bana böyle küfürler yağdırıyorsunuz. Kıt beyinli diyorsunuz. Ondan sonra ben kendimi tutuyorum. Ben de size küfür edebilirim. Ama yapmıyorum. Sizi üzmek istemiyorum. Karşımdaki insanı üzmek istemiyorum. Duygularını düşünüyorum. Duyguları kırılmasın diyorum. Ondan sonra yani tutuyorum kendimi. Ama ben kendimi tuttukça arkadaşlar siz bana daha kötü davranıyorsunuz. Farkındayım, pasif duruma düşüyorum arkadaşlar. Pasif duruma düşüyorum ama ya ben sizi kırmak istemediğim halde siz küfürler yağdırıyorsunuz. Kıt beyinli misin diyorsunuz. Ya ben bir şey yapmadım. Bana o arkadaşlar gelmiş kıt beyinli dedi. Bir önceki videoda görürsünüz. Videoların yorumlarını bir gezin. Görürsünüz arkadaşlar bana dediklerini. Ve bir de Nurettin abinin bana yani Nurettin abinin son Among Us videosuna bakarsanız orada da bir arkadaşımız bana bayağı bir küfürler yağdırdı. Ben küfür etmiyorum. Doğru bulmuyorum. Ve YouTube arkadaşlar burası. Ya YouTube'da küfür yok. Argo kelime yok. YouTube ya zaten topluluk kurallarına uyarak yazıyor arkadaşlar oradan. İşte yorumların üstünde. Lütfen topluluk kurallarına uyarak, dayanarak yorum yazın diyor. Ben bir şey yapmıyorum. Siz bana gittikçe küfürler yağdırıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, hepinize abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar tek isteğim yorumlara ya şey yazmanız, bir bulut emojisi koy ya da bulut ailesi yazın ya ne olur. YouTube sen de lütfen artık benim sesimden dolayı kapatma yorumları. Lütfen. Kapalı değilse lütfen bulut veya bulut ailesi yazar mısınız veya bir bulut emojisi. Olmadı kapalıysa öbür videolara gidip yazabilirsiniz. Lütfen destek. Ben böyle çok küçük şeylere mutlu olurum. Çok böyle daha sık sık video getiririm. Zaten her gün video atıyorum. 2-3 tane video atıyorum. En az bir video atıyorum. Neyse, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.